Let the darkness take control.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, çoktandır beklediğiniz e, hesap çekilişini üç gün içinde açıklayacağız arkadaşlar. Çoktandır beklediğiniz o hesap çekilişini, kes yaz hesabını. Ee, bu arada hesap çekilişini üç gün içinde açıkladığımız zaman e, ondan sonra beş yüz aboneye geldiğimiz zaman üç tane de Alok çekilişini açıklayacağız hemen ondan sonra. Bu arada Alok çekilişinin sponsorluğunu yapan e, Castro abimiz. Ona buradan bir gül vereyim. Castro abimiz üç tane Alok çekilişini yapıyor bize. Onun da zorunlu olarak onun Instagram sayfasını takip etmeniz gerekiyor. Fidel Castro yazarsanız zaten F F Fidel Castro yazarsanız çıkar orada kendisinin ismi. Ee, bu arada ben hesap çekilişini üç gün içinde açıkladığım zaman e, yapmanız gereken şey şu. E, ben son atacağım videoya e, yorumlara katılıyorum yorumunu yazmanız gerekiyor. Bu arada e, bir hesap başına bir tane yorum yapmanız yeterlidir. E, fazlası sayılmayacak. Ama yedek hesaplarınız varsa yedek hesaplarınızdan katılıyorum. Onu birer defa daha yapabilirsiniz. Mesela dört beş tane hesapla katılıyorsunuz. Hepsine abone olup hepsinin de katılıyorum birer defa yazmanız e, size daha çok avantajı sahip olur. Kazanma şansınızı daha arttırabilir ki birken beş olabilir. E, bunu yapmanız yeterli. Ee, sonra ben bunu nereden paylaşacağım? Kazanan kişi, e, seçen kişiyi zaten biz Instagram sayfamda ben paylaşacağım. E, bu arada Castro abinin de Instagram sayfasını paylaşacağım. Kendikini de paylaşacağım. E, o Alok çekilişlerini yayınlayacak kendi hikayesinde. Ben de hesap çekiliş ve Alok çekilişlerini de kazanan kişileri de orada açıklayacağım. Yapmanız gereken e, Alok çekilişinde e, Fidel Castro hesabını, Instagram sayfasını takip etmeniz zorunludur. E, benimkini de zaten takip edersiniz. Benimki herhangi bir zorunluluğu yok. Sadece şu e, öğrenmeniz için kazanan kişileri ben söylüyorum. Bu arada Instagram sayfasında yeni kurduk. Öğreneceksiniz yani, e, hikayemde paylaşacağım kazanan kişileri. E, bu şekilde devam edeceğiz. Bu arada kendi içimden de söylüyorum. İnşallah e, kazanan kişi böyle ihtiyacı olan kişiler olur. Bu arada Alok'u olanlar, mesela Alok çekilişini kazananlar, onların yerine elmas verilecek. Size güzel de bir video sunacağız. Bir V S videosu. Sadece headshot. İyi seyirler şimdiden sizlere. Görüşürüz.
Bu ne yapıyor? Dolduruyor ki.
I'm not suicidal, I don't wanna Fucking die, I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day I feel like dying.
Nereye buraya doğru
Why do I even try? Why do I even write lyrics about how I'm living the life when I'm battling pain and my demons at night? Trying to find a new outlet, the devil pouncing, I hear him howling, my vision clouding, man, I tried to escape, but there ain't no way. Try to be strong when I deal with the pain, yeah, but I'm ditching the coffin, so my family has options. Gonna work till I'm dead, so that they get the best. Don't wanna set up a bad example, cause kids looking up can't leave in shambles, can't make them think plugging out's okay, so fuck suicide, I'm here to stay. Try to free my mind, I don't know what's right, wasting all my time, trying to find the light. Try to free my mind, I don't know what's right, wasting all my time, trying to find the light. No, no, I'll be out here running, I'll be running from myself now. Gunning demons down, find my way out of the cell now. I'll be running now, I'll be running from myself now. Gunning demons down, find my way out of the cell now.
I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day I feel like dying.
Yeah. Uh, niggas will talk down just to look up. Getting warmer when I cook up. George Foreman cooking grill the nigga. Work the clock like a chef. Niggas will talk down just to look up. Wasn't ready when I pushed up. Stood steady with my chest up. Six three ain't check. I just been pulling on strings. I ain't rushing and damn sure ain't pick up my dribble. Ay, I stay on point at all times. Might pass to my nigga. Shoot out the dribble. Ay, niggas a rush to the light in the dark of the night. Now you caught in the middle. Ay, I be a thief in the night. I just passed by that bitch. Now she playing the fiddle. I give the keys, the code of the safe. They never been safer. I know some niggas who owe it to faith, but really ain't never been faithful. I know some villains and fiends, and I got some foes. They keeping their space though. Who the fuck told us little boy could pop out the band, start making them waves though? Hey, love when they talk on my back. Imagine me giving them that. If I give them half of my plate, they be like, this a platter, but it's just a snack. Uh, working, I work, and I work. Uh, business aside from the rap. Uh, niggas make way to the game, get adjusted to fame just to fall off the map. Ay, niggas talk down just to look up. Getting warmer when I cook up. George Foreman cooking grill the nigga. Work the clock like a chef. Niggas talk down just to look up. Wasn't ready when I pushed up. Stood steady with my chest up. Six three eight.
Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.